Engin Ardıç, Kılıçdaroğlu hastaneye yatırılmalıdır. Çünkü verdiği semptomlar artık siyasi yalancılık düzeyini aştı. Kişilik bozukluğu belirtileri göstermeye başladı. Yalancı ve pişkin olduğunu herkes biliyordu. O da parti içi dokunulmazlık zırhına bürünüp yerli yersiz sallıyordu. Nasıl olsa diktatördü. Fakat artık klinik vaka şeklini aldı. Yalanlar artık yurt dışından doktoralı 20 bin gencin çalışacağı ambalaj sanayi kenti kadar şirin değil. Adalet tanrıçasının heykelini dikmek kadar gülünç de değil. İşin tadı kaçtı. Devlet Bahçeli onun için yaş tahtaya basmakla kalmadı, kendini de rezil etti demiş. Olmuyor. Rezil olmuyor. Yüz surat mahkeme duvarı. Murat Munga'nın Türkiye'de her şey olabilirsiniz ama rezil olamazsınız özdeyişini kanıtlıyor. Bakınız şu Katarlı öğrenciler meselesi. Tam sınavdan önce Katarlılar tıp fakültesine sınavsız girecek diye bir kıtır attılar. Kıtır yüksek yerden geliyor. Muhalif mahfillere servis ediliyor. Şeyma'nın ya da Serenay'ın serüvenlerinin bütün gazetelere servis edilmesi gibi. Yalan yüzlerine vurulunca bazıları utandılar, özür dilediler. Kılıçdaroğlu o yalana sımsıkı sarıldı. Özür mözür dilemediği gibi sürekli tekrarlıyor. Onca gürültü patırtıdan sonra gene çıkmış, partisinin meclis grubu toplantısında da aynı telden çalıyor. Alkışlıyorlar. Partide bir sol kanat varmış, bir kişi de çıkıp da sen ne yapıyorsun be adam diyemiyor. Muharrem bile ağzını açıp da iki laf edemiyor, ötesini siz düşünün. Bakın ne yumurtlamış gene. Erzurum'da Timur diye bir genç varmış, soyadı belli değil. CHP'liler Timur'dan duymuşlar, gelip genel başkanlarına aktarmışlar. Bak sen, dış kapının mandalı. Bu Timur diyesiymiş ki, adam iyi adam, namuslu adam, doğru konuşuyor. Fakat eklemiş, bir de Müslüman olsa, adam dediği Kılıçdaroğlu. Adam doğru konuşuyormuş. Fakat adam da diyor ki, elhamdülillah Müslümanız ya. Aklayıcı Timur. Bu Timur gerçek midir? İnanmıyoruz. Gerçekse çıksın ortaya. Söylediğini kamuoyu önünde de tekrarlasın. Böyle biri yoksa olay halüsinasyon kapsamına girer. Klinik tedavi şarttır. Ağır vakalarda şok tedavisi de gündeme gelir ama o zaten 2023 seçimlerinde gerçekleşecektir. Kemal Bey o zaman sağlığına kavuşur mu yoksa iflah olmaz mı bilemem. Engin Ardıç, Sabah. Mehmet Barlas, CHP Genel Başkanı artık tıp ilminin ve psikiyatrinin konusudur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CHP muhalefetini yalancılıkla suçladığına defalarca tanık olduk. Ancak bu suçlamaların karşı tarafta hiçbir etki yapmaması ve yalancılığın seçilmiş bir siyaset mesleği haline dönüşmesi Türk demokrasisi açısından yaklaşmakta olan büyük bir krizin işaret fişeği olabilir. Cumhurbaşkanı'nın son AK Parti grup toplantısında yaptığı konuşmanın içeriği bu açıdan Türk demokrasisinin geleceğini de doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü bu kadar açık suçlamalar sonunda mutlaka yargıya da taşınacaktır. Bu son suçlamaları hatırlayalım. CHP'nin dışarıdan aldığı sözleri biz söylemiyoruz, bizzat kendileri ikrar ediyorlar. Kıyılarımız nasıl müsilajın tehdidi altında oksijensiz kalma riskiyle karşı karşıya ise, milli her adımı yok etmeye çalışan, siyaseti kirleten bir müsilajla da karşı karşıyayız. CHP'nin başını çektiği bu siyasi müsilaj her türlü yalanı sosyal medya ağıyla milletimizin üzerine adeta yağmur gibi yağdırmaktadır. Burada sehven bilgi verme değil, bilinçli bir iftira, yalan hali, hatta stratejisi yürütülmektedir. Ortada klinik bir vaka söz konusudur. Türkiye, CHP zihniyetinin yalan ve iftira zulmüne maruz kalmaktadır. Bunun adı da yalan terörüdür. Bunlara göre Cumhurbaşkanından başlayarak bakanlarından milletvekillerine, bürokratından iş adamına, her kesim taammüden vatanına ihanet etmektedir. Herkes yolsuzluk yapmaktadır, herkes hırsızdır, herkes satılmıştır. Bizim bunca yalanı büyük bir keyifle ardı ardına sıralayan siyasetçi sıfatlı bu ruh hastasına ayıracak tek saniyemiz yoktur. Hukuk önünde hesap sorulacak hususların avukatlarımız vasıtasıyla takipçisiyiz. Diğer hususlarda da diyoruz ki CHP Genel Başkanı artık tıp ilminin, psikiyatrinin konusudur. Hakikatle bağını bu derece koparmış insana doktorlar herhalde bir teşhis koyacaktır. Bize düşen Allah şifa versin demektir. Mehmet Barlas, Sabah. Engin Ardıç, Kanatsız Kuşlar. Haberiniz var mıydı CHP'de sol kanatlar varmış? <laughs> Vallahi varmış. Kanat derken Saliha, Sera, Kadıgil, Sütlü demedik. O şimdi takma kanatlarla uçuyor ya da uçamıyor. Eskiden bir Kemalist kanat vardı. Emine Ülker, Tarhan, Süheyl, Batum falan Kılıçdaroğlu o kanadı kırıverdi. Asıl iki sol kanat varmış. Bir de değil, iki tane. Biri gelecek için biz kanadı, öteki de sol kanat. Adı üstünde demişler. Bir de mazmun aramaya gerek görmemişler. İki kanadı olunca partinin uçuşa geçmesi gerekmez miydi? Şimdi bu iki kanat birleşmiş. Kılıçdaroğlu da inadım inat partim tek kanat diyor. İki kanat birleşince ortaya çıkan tek kanadın adı da gelecek için sol kanat olmuş. Ne kadar yaratıcı. Peki neye münhasırmış bunların solculuğu? İşte orası pek belli değil. Yani üretim araçlarının mülkiyeti falan, işçi sendikalarıyla organik ilişkiler. Yok öyle şeyler. Solcuyuz dediler ya, daha ne istiyorsunuz? Adamlar bir de solcu olduklarını kanıtlamak için çaba mı göstereceklerdi?
CHP'nin daha solda bir siyaset izlemesini istiyorlar ama o siyasetin ne olması gerektiğini söylemiyorlar. Üstelik bu Birleşik Sol Kanat Millet İttifakı'na da karşı değilmiş. Yani Meral Akşener'le ortak hareket etmekte bir sakınca görmüyor. Hatta şeriatçılarla da. Ama solcu. Kuzu kuzu oturacak laf bile üretemeyip Kılıçdaroğlu tarafından tasfiye edilmeyi bekleyecek. Ya da belki genel başkan onları tasfiye edilmeyi gerektirecek kadar önemli bulmuyordur. Bari Saliha Sera Kadıgil Sütlü'nün yolundan gidip tipe yazılsalar. Tip bıyıklıların hegemonyasından kurtuldu, üstelik sol kanadın iki lideri de bıyıksız. Daha ne işte? Abesle iştigal. Bu arada CHP bir şeyler önermiş olmak için bir şeyler önerip duruyor. Ortaya attıkları zırvalardan biri de halk vetosu. Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun çıkaracakmış ama halk bunu veto edebilecekmiş. Eskiden halkın seçtiği yasama organına güvenemeyip denetleyici bir senato icat etmişlerdi. Muharrem İnce'ye tatlı gelmiş, bugün de istiyor. Şimdi doğrudan halkın kendisini devreye sokacaklar. CHP temsili demokrasiden doğrudan demokrasiye geçiyor. Kantonlardan oluşan İsviçre gibi küçük ve derli toplu bir ülkede mümkündür. Federal sistemde diğer eyaletleri bağlamayan yerel eyalet kanunları içinde belki mümkündür. Türkiye'de yürümez. Sistem kilitlenir kalır, kanun çıkmaz olur. Üstelik yalnız veto yetkisi değil, halka kanun teklifi yetkisi de verilecekmiş. O zaman vekile ne gerek kalıyor? Olacak iş değildir. Ama CHP bu ve benzer saçmalıklar için çalışma grubu kurmuş çalışıyor işte. Aman çalışsınlar. Boş duranı Allah sevmez. Engin Ardıç, Sabah. Haşmet Babaoğlu. Sevdim bir kere deyip geçmeyin. Biriyle tanışmak, birini sevmek, biriyle dost olmak, birine tutulmak, biriyle ortak iş kurmak, hepsi de hayatımıza yeni bir kapı açar. Lakin kritik soruyu sormayı çoğu zaman ihmal ederiz. Bu kapı nereye açılıyor? O biri nasıl biri? Sağlam bir kuşku ve şuurla bu sorulara cevap aramak aklımıza gelmez. Ne yazık ki sevgi ve güvenin de kervan gibi yolda düzüleceğine inanırız ve halt ederiz. Tamam, şu sıralarda medyanın bizlerde uyandırdığı izlenim tam olarak doğru değil. Yani ortalık antisosyal kişilik bozukluğu olanlarla kaynamıyor. Her köşeden bir sosyopat, psikopat fırlamıyor. Fakat şunu da unutmayalım, bu tehlikeli sevimlilerin, bu vicdansız yalancıların, bu değer yoksunu manyakların çoğunun toplumsal sahneyi kullanma becerileri yüksektir. Nasıl mı? Medyada onlar ünlü, okulda onlar haylaz lider, iş hayatında onlar atak ve kurnaz, aşk hayatında onlar baştan çıkartıcı ve özellikle anne babalarından değerler eğitimi almamış, sevgiyi ve güveni sokakta arayan gençler için çok tehlikeliler. Şunu da ekleyeyim.
Eğriye eğri doğruya doğru. Antisosyal davranışları hoş gösteren hip hopçular ve şiddetle aşkı meşki harmanlayan pop şarkıları gençleri kötü eğitiyor. Çevremden duyduğum ve sosyal medyada rastladığım olaylar beni gençleri bir kez daha uyarmaya itiyor. Geçmişte çok yazdım, bir daha yazayım. Manyak çıkarsa kaçarız diye düşünmek yanıltıcı. Kalbini açtığın bir psikopattan daha sonra kaçabilmek çok zordur. İş ortaklığına kalkıştığın bir sosyopattan kurtulmak çok sancılıdır. Daha başlangıçta yeterince bilgili ve uyanık olmaya mecbursunuz. En azından gözlerinizi açık tutun. Şiddeti ve yalanı fark etmek isterseniz küçücük bir davranışın sizin için nasıl erken uyarı niteliği taşıyabileceğini bilmelisiniz. Sevdim bir kere deyip geçmeyin. En azından ilişkinizin başlarında her gün her an nasıl birini sevdiğinize dikkat edin. Haşmet Babaoğlu, Sabah.